Arkadaşlar bugün çok popüler bir korku oyunu oynayacağız. Charlie Charlie. Şimdi burada evet hayır evet hayır şeklinde yazıyor arkadaşlar. Kalem nereye giderse cevap odur. Ha, evet, ilk sorumuz kardeşimden gelsin.
Charlie Charlie, burada sen bize bir işaret ver. Bir daha söylüyorum.
Üç kere üst üste de bir bakayım.
Charlie Charlie, burada sen bize bir işaret ver.
Yok.
Charlie Charlie, buradaysan bize bir işaret ver.
<laughs> Ya of, yok yok. 5 saat böyle bekledik Allah aşkına, hala bir cevap yok. De.
Charlie Charlie, erkek misin kız mısın?
Erkeksen evet, kızsan hayır. Ananı, ananı avradını. Üflemedin değil mi?
Yok.
Ananı. Tekiz şu an ikimiz.
Lan nasıl oldu?
Ya ne nasıl oldu be? Bildiğin arkadaşlar da gördü, yavaş yavaş oldu. Ben korkmaya başladım arkadaşlar.
Arkadaşlar yeniden yapalım. Duyun, düzelt onu abla.
Bu arada arkadaşlar bu video Charlie Charlie ile kalmayacak arkadaşlar. Başka korku oyunları da oynayacağız.
Gecece çekeceğiz arkadaşlar.
Dur bir.
O ses helikopter.
Tamam.
Boş ver ya aman.
Charlie. Charlie. Kardeşimi seviyor musun? Yanımdaki kardeşimi. Ananı! Ananı avradını! Ananı! Ananı!
Üflemedim gerçekten de.
Bu ne ya?
Ne oldu ya?
Hayır diyor. Bu arada seni sevmemiş, farkında mısın? Neyse bir tane de ben sorayım.
Ben bekle.
Ama ilk önce bir Charlie'ye soralım. Charlie, Charlie. Bir tane de ben sorayım mı? Evet arkadaşlar, yanıt bekliyoruz.
Ananı, ananı avradını. Yanlışlıkla tabletimi düşürdüm. Bu kalem, hayır kalem tabletimi düşürdüm diye düştü.
Arkadaşlar kalem düştü.
Ama yok yok, o kalemi biz oynatmadık.
No dedi. No dedi.
Neyse biz bence bu oyunu abarttık. Al bakayım.
Arkadaşlar.
Ben korktum. Odadan çıkıyoruz.
Charlie Charlie burada mısın?
Arkadaşlar tabii ki de yine tekiz. Bence kapıyı kilitlemeyek. Şimdi içimizden biri 10 dakika boyunca aynaya bakacak. Ben elimde kamerayı tutuyorum. Kardeşim sen yap. Hadi bakalım. Yapmak istiyor musun?
Arkadaşlar gözümüzü kırpabiliriz.
Evet, yapmak istiyor musun?
Hı hı, şu an bakıyorum zaten.
Tamam o zaman 10 dakikanı ben başlatayım. Hadi arkadaşlar, kardeşime bir 8 dakika çünkü o daha çok küçük. Bir şeyler görüyor musun arkadaşlar? Bunu yapanlar değişik değişik halüsinasyonlar görüyormuş.
Gözümü şu an siyah görüyorum arkadaşlar.
Herhalde yani.
Gözüme bir kez kırptım.
Ama daha 10 saniye falan geçti.
İkinci kez. Pek bir şeyler görmüyor musun?
Evet. Birinci dakika geçiyor şu an. Bakayım. Evet. Birinci dakika olacak birazdan. Hile yapmıyorsun değil mi? Başka bir yere bakarsan kaybedersin. Yani baştan başlayacaksın.
Ay arkadaşlar gözüm çok yanıyor şu an.
Gözünü kırpabilirsin. Neyse arkadaşlar, ben sizi bir 4 dakika sonra falan yok yok 4 fazla. Bir 2-3 dakika sonra geri açacağım. Arkadaşlar yaklaşık bir 3 dakika 4 dakika falan geçti. Nasıl görmeye başlıyorsun?
Şu an gözüm çok yanıyor arkadaşlar ama arkadaşlar şu an ayna yokmuş gibi hissediyorum. Gözümü de simsiyah hissediyorum. Şu an yanıyorum. Kendi şu an korkunç halimi görüyorum arkadaşlar. Çok korkuyorum.
Samara falan görüyor musun?
Yok onları görmüyorum da. Gözümü şu an simsiyah görüyorum arkadaşlar.
Bayağı bir geçti. Senin de yüz şeklin değişmeye başladı. Birazcık değişik değişik durmaya başladı.
Arkadaşlar ağzımı görmüyorum.
Evet, bunu ben de denedim bir ara. Bir dakika bile duramadım. Neyse, ben tam 10 dakika durunca geri açacağım kamerayı. Bir dakika.
Arkadaşlar şu an çok korkuyorum ve hayvan görüyorum ama çok korkunç bir hayvan.
Bilmediğim bir hayvan mı yoksa?
Kediye benziyor ama çok korkunç bir şey. Şu an aynayı görmüyorum arkadaşlar. Ağlayacağım ya. Sıcakmış bayağı bir.
Bu arada ben sana söyleyeyim mi? Bir dakika fazladan yaptım. 11 dakika oldu. Bence artık yeterli. Hadi yeterli.
Ay. Etrafı görmüyorum lan. <laughs> Etrafı görmüyorum.
Tamam, o zaman biz buradan çıkalım.